İşte yarın şeyi arayayım da şu uydu neti arayacağım abi. İşte bana uygun bir tarife falan. Neyse işte onu bir görüşeyim de. Ondan sonra şu şeyi bir artık yapalım ya. Papa Jesus. Papaz Jesus pardon ya. Bugün görüşemedim ya şeyde. Bugün aslında şey yapacaktık da. Oo, bende bir sürü şey var abi. Şunları. Hadi ya, bırakamıyorum. Şuraya bırakayım bari. Bunları bırak abi. Bunlara gerek yok. Hatta çantaya koy. Aynen yayındayız. Aleykümselam Extreme. Hoş geldin dostum. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Abi Westerland girsene yeni açılana. Evet. Holly. Hoş geldin dostum. Ona gireceğim ya. Aklımda yani o. Hı. Allah Allah. Ha, içinde bir şey yokmuş lan bunun. Aleykümselam Extreme. İki tane Extreme'imiz var. Birisi Extreme Türk, birisi Extreme. İkisi de hoş geldi. Şimdi biraz loot yapacağım arkadaşlar. Amacım burada benim şey yapmak. Bir dakika. Şimdi görüntüde pek bir kasma falan bir şey yok değil mi? Fena değil yani. Şöyle dışarıdan da aslında size göstermek istiyorum. Enter'a basayım, şöyle yakından bakın. Etrafı bayağı bir çevirdik ya. Şöyle baksana abi. Bildiğin büyük bir inşaat sürüyor burada yani. Bak şu tarafı falan çevirdik hep. Hatta şu helikopter pistini de çevireceğim. Helikopter pistini de çevireyim ki hani yani helikopteri indirdiğimizde helikopter dışarıdan mermi yemesin, hasar almasın, bozulmasın. Bir de onu tamir etmeyle mi uğraşacağız? Şu arka tarafı da arkadaşlar, şu arka tarafı da şey düşünüyorum. Bir üst kat.
Ha, akıcı mı abi? Tamamdır. Eyvallah. Hoş bulduk abi. Eyvallah. Teşekkür ediyorum dostum. Hoş gördük. Şurada bir tane inşaat vardı. İnşaatta çok loot çıkıyor diye biliyorum da. O inşaata doğru koşuyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. O inşaatta bir şeyler çıkabilir yani. İnşaatta ne çıkacağı belli olmaz. Onları lootlayacağım. Üstümü başımı boşalttım. Su ihtiyacımızı giderelim. Adam susamış. Mokka içelim. Mokka. Ben mokkayı denedim arkadaşlar. Bok gibi tadı var yani. Çok affedersiniz. Kötü ya. Tavsiye etmiyorum yani. Abi yayını yeni mi açtık? Kimse yok da. Evet, yayını yeni açtım dostum. Duyurumuzu da yaptık. Müsait olan arkadaşlar gelir yayına katılırlar. Allah Allah. Ulan şansıma da burada bir şey yok ha. Üst kata bir çıkalım. Burada da bir şey yok. Şansımıza bak ya. Acaba nereye gitsek? Nereye gitsek? Nereye gitsek? Şehrin içine bodoslama dalalım abi. Sağlı sollu loot yapalım. Ulan Semih alemsin ya. 23 Nisan'ı farklı anlayan birisi. <laughs> Devam edelim. Aslında burada çok fazla garaj var arkadaşlar. Harita büyük bir harita değil. Ve çok garaj var. Şöyle göstereyim size. Tontiş bir harita böyle. Ada yani. Öyle belli başlı NPC'ler var. Bunların alayını dolandık biz. NPC'lerde bir şey kalmadı. Ama adminlerle görüştüm. NPC'lere mühimmat bırakacaklarmış. Yenileyeceklermiş yani.
Ben de yenilenir yenilenmez loot yapmaya çıkacağım. Ama öncesinden ha, şurada loot var. Bu da DayZ'deki okul arkadaşlar. Hatırlarsınız. Biraz bug'da kalmış okul. Yani üst katlara falan çok zor çıkılıyor. Ya bir de yani üst kata çıkmak çok hayırlı bir şey değil. Düşüp ölebilirsiniz. Bug'da olduğu için. Oh baby. M4A3. Uppers Mine. Güzel silah abi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tek atışı var. 5.56 mermisi var. F'ye basıyorum. Otomatik atışı da var arkadaşlar. Çok güzel, stabil bir silah. Oo, hoş geldin Nucleo. O ne lan, stick çıktı. Oo, balta alırım. Tamam, güzel. Biraz şöyle düz gideyim de aşağıya doğru. Yo yo, geç kalmadın dostum. Biz tam saat 8'i çeyrek geçe açtık. Yani 8'i 28 geçiyor. Çok geç kalmadın ya. Bir şey kaçırmadın yani şu an. Tam aslında zamanında geldin diyebilirim. Neden dersen daha yeni lootları buldum. Yani şu an şöyle de göstereyim arkadaşlar. Şu silah. Görüyorsunuz bir potu da var. Yani alttan elimle de tutuyorum. Güzel bir silah. Battlefield oynayan arkadaşlar biliyorlardır. Az çok M4A3, M16 gibi bir silah yani. Oh, fırın çıktı. Fırından çoğunlukla yemek çıkıyor. Aynen. Bu evde loot çıkabilir arkadaşlar. Evet.
O first aid kit çok güzel. Şimdi bize lazım olan şey yapı malzemesi. O da nereden çıkacak, ne zaman çıkacak hiç belli olmaz. Biz elimizden geldiğince üstümüzü başımızı tam takır tutalım. Ne olur ne olmaz. O Penguen hoş geldin. Alırım bir dal. Semih duyar. <laughs> Yayınlar demişsin. Eyvallah dostum, hoş geldin. Şimdi Epoch'taki NPC olayını ben şeylere, admin arkadaşlara söyledim dün akşam arkadaşlar. Onlar da ilgileneceklerini söylediler. Yani burada NPC olayı şöyle. NPC'yi devamlı bir şekilde kontrol etmesi lazım adminin. Ürün bitiyorsa ürünleri götürüp yani kendi üzerine ürün alıp ürünleri götürüp oraya satması lazım. Vermesi lazım yani. Ürün yenilemesi lazım açıkçası. Ben de dedim ki yani biz NPC'lerin hepsini dolaştık. NPC'lerde bir şey kalmadı. Yani bir şey yok dedik bizim sattıklarımız dışında. Yapı malzemesi falan birkaç tane koyarsan işte yani insanlar NPC'ye gittiklerinde işte üzerindeki eşyaları, loot yaptıkları eşyaları satıp yapı malzemesi kendilerine satın alıp base'lerini kurabilirler, base'lerini yapabilirler dedim. Abi Altistürk'te stok için ne gibi bir ev önerirsin? Bütçe 8M. İki slotlu evler güzeldir. 3 slotlu ev yoktu galiba, öyle biliyorum. Varsa da 3 slotlu evler biraz pahalı oluyor. Yani senin bütçen de 8M. Onu kaldırmaz yani 3 slotu. Sana önerebileceğim 2 slotlu bir ev. Zaten 7 milyon mu ne slot? Şey aman 2 slotlu ev. 7 milyon mu ne? Yani 7 milyona evi alırsın. Birazcık para kastırırsın. Bir 100-110K kadar. İki tane de şey alırsın. Büyük kutu alırsın. 550 bin dolarlık. 1 milyon 100. Tam sana işte uygun bir şey olur. Abi sana bir dakika. Onu okuyacağım. Tavsiyeyi okumam lazım. Uzun bir yazı. Ama şurada bir loot buldum. Heh, dur. Abi sana bir tavsiyem var. Şu sol alttaki yazı dikkatimi çekti. Çok sade. Yapabilirsen şöyle bir şey yapmanı tavsiye ederim. Bir takip edince küçük bir sesle kişinin ismi yazacak. Sonra gidecek bağış vesaire öyle gelecek ama onlar sağ alt tarafta yazacak. Şimdi Nucleo, bu dediğin şey dostum program dahilinde maalesef değil. Yani o yüzden yani ben kullandığım Twitch Alerts programı bu gibi atraksiyonlar, aksiyonları yapmıyor. Çok basit bir program diyebilirim. Yani takip ediyorsan orada çıkıyor pop-up. Takip etmiyorsan çıkmıyor kardeşim. O yüzden şu aşamada mümkün değil maalesef. Öyle bir şey ya da pek böyle yani yanarlı dönerli şeyler de yapmaya da gerek yok. Zaten takip eden arkadaşlar orada çıkar. Orada da yazıyor zaten en son takipçi, işte bağış yapan en son bağışçı, top donator, top donator yani en yüksek bağışçı şeyleri sol aşağıda belirli. Onlar da devamlı orada kalması kimlerin bağış yaptığını şu ana kadar ve kimin en çok bağış yaptığını, kimin en son takip ettiğini gösteriyor. Onlar yeterli bence. Yani yayına gelen arkadaşlar için, yayına katılan arkadaşlar için, takip eden arkadaşlar için yeterli diye düşünüyorum. Şu aşamada. Tabii ilerleyen zamanlarda bilmiyorum. Ulan hep yiyecek içecek buldum ya. Aleykümselam Baysas. Hoş geldin dostum. Güzel ya, bizim kadro yavaş yavaş toplanmaya başladı arkadaşlar. Ya bizim böyle devamlı bir izleyici bir kitlemiz var. 15-20 kişi, 25-30 kişi arasında değişiyor. Onlar geliyor, selamını veriyor. Aleykümselam diyorum. İşte konuyla ilgili bilgi almak istiyorlar. Oyunla ilgili bilgi almak istiyorlar. Mesela işte ev fiyatıyla ilgili bilgi almak istedi bir arkadaş. Bir arkadaş mesela bir öneri sundu. Yani bu şekilde birbirimize paslaşıyoruz, bilgilendiriyoruz. Önerilerde bulunuyoruz. Fikir veriyoruz, akıl veriyoruz. Böyle böyle oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Birbirimize bilgi vererek. Abi iyi yayınlar. Bu arada elbise şekil. Valla üstüm beyaz aynen ya. Scientist elbisesi buldum, onu giydim. Başka bir elbise bulursam onu giyeceğim de. Şu, yani ileri aşamaya kadar bununla idare edeceğiz. Ben neredeyim lan? Oh. Loot'a çıktık arkadaşlar. Üstümüzü başımızı doldurup aslında biraz da kripto kasmak istiyorum, biliyor musunuz? Şimdi ne olur ne olmaz. Kripto önemli bir şey arkadaşlar. Yani ileride ben adminlere söyledim zaten. İleride adminler de NPC'leri yenileyip içerisine yeni itemler koyduklarında gidip oradan alışveriş yapabilme olanağımız olsun diye ben birazcık da kripto kazacağım. Bu yüzden de etrafta dolaşıyorum. Hem etrafı lootluyorum hem de etrafta araba arıyorum. Hani araba çıkarsa diye. Yani araba çıkarsa da çok iyi olur. Arabayı götürür satarız. Oradan parayı kırarız yani. Yani züttürük böyle bir truck box falan sattığınızı düşünsenize. Aha gene atıldı. Ya bir Westerland gireceğim ya. Bundan sonra bir Westerland girerim. Türk Westerland'ı açılmış. Ondan sonra da roleplay'e gireriz. Bugün o sadece Epoch oynamayacağım. Ya şöyle yapacağım. Biraz Epoch'ta loot yapacağım bu şeyde Epoch Türk'te. Sonra yabancı Epoch'lara gireceğim arkadaşlar. Ha bağış geldi. Teşekkürler abi. Görüşürüz.
Neyse kardeşim, sana iyi yayınlar. Ben kaçtım.
Görüşürüz abi. Eyvallah. Teşekkür ediyorum bağışın için tekrardan. Kolay gelsin sana da. Aynen dün giremedik Westerland'a. Bak orayı deneyeceğim. Bugün Westerland'a bir gireriz arkadaşlar. Stratis haritasındaymış. Stratis de aynı bu Epoch haritası gibi ada. Küçük bir ada. Herkes birbirini buluyor vurması için. Gideriz abi oraya bir gun store'a çökeriz. Geleni vururuz, gideni vururuz yani. Bakalım ne var şimdi ya.
Altis'i kaç gibi girerim? Altis saat şimdi kaç? Saati 9 say. Altis'e saat 10 gibi gireriz. 10.30 gibi. Zaten 10'da reset gelmiyor mu? Resetten sonra işte bir gireriz 10.30 gibi. Şurada loot var, onu bir alayım da. 9.3 milimetre. <laughs> Arkadaşlar balıkçı olduk. Kamuflajlı balık şey. Ne deniyor lan buna? Denizci kostümü. Yüzme kostümü. Söyleyemedim ya lan. Şimdi bir dakika, şöyle bir crafting sistemi var mı? Onu bir ben merak ettim ya. Şu stick'i alıyorum abi. Maul, Crude Hatchet, Fireplace. Aa. İki tane taş, bir tane stick'ten yapılıyor. Anladım. Oo, bak bundan yapabilirim. Crude Hatchet. Bakın arkadaşlar, bir tane ip, bir tane stick, bir tane de rock, bir tane de kaya lazımmış. Bundan hatchet yapabiliyorum. Bu elimdeki balta var ya, baltadan. Aha da yaptım abi. Nucleo demiş ki abi şu inial kartı alayım, bir oyun alacağım, sonra sana direkt bağış yapacağım. Abi çok az bağış alıyorsun. Eyvallah dostum, sağ ol. Ya bağış olayı ilerleyen zamanlarda daha da artar arkadaşlar. Yani biz kaliteli düzgün yayınımızı yapalım da bizi gelen, gören, izleyen arkadaşlar zaten yani sonuçta fark etmişsinizdir. Yayında pek şey kalite yok ama oyun kaliteli. Yani muhabbette bir şey var. Buraya gelen arkadaşlar muhabbet için geliyorlar. Eğlence, makara, kikiri, kakara kikiri olsun diye geliyorlar. O yüzden yani burada onu gören arkadaşlar da destek oluyorlar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Yani Epoch mu bu? Aynen. Aleykümselam Mert. Dalgıç kostümü değil mi? Aynen aynen. Scuba diving diyorlar galiba buna ya. Bak şey tam böyle sol tarafımda da zaten paletler var. Denize girdiğimde o paletler şey oluyor arkadaşlar. Çıkıyor. Ayağıma takıyorum. Ayağımda taktığımda o paletlerle. Abi bunu vurabiliyorum ben. Aha öldü. Tavşan rip. Tavşanın kanını döktüm abi. Akşama yemek yiyeceğiz tavşan. Tavşan çorbası. <laughs> SWAT gibi gözüküyor değil mi? Aynen. Ama aslında öyle değil. Yani bu şey kostümü. Denizci kostümü ya. Bakın arkadaşlar şu hatchet'ı da göstereyim size. Bak şunu alayım. Aynen. Bak şimdi değiştiriyorum. Hatchet şu. Gördünüz mü? Aslında bunda ben şey yapabilirim. Şöyle küçük şey ağaçları falan yıkabilirim arkadaşlar. Bakın. Asiktir şu ER hatası. Hah, gördünüz mü? Aynı hatchet görevi yapıyor. Bir tane kaya bağladım. İple tutturdum stick'e. Gördünüz mü? Aynen lan, çok iyi olmuş. Mantıklı. Yani normalde hatchet yoktu arkadaşlar. Yani böyle bir hatchet yoktu. Şey vardı. Aklıma siz getirin. Kayaya vurmuş balık gibisin abi. Katil tayyar. <laughs> Arkadaşlar oyunun amacını kaçırmayalım bakın. Oyunun amacı hayatta kalmak. Ya hayatta kalacağız ya öleceğiz. Bak açlık yukarıda belirdi. Yemek yemek lazım yani. Anladınız siz onu. Sweet corn meatballs, bio meat. Tamam, etleri yemekleri aldım abi. Meatball şey demek. Köfte, yuvarlak köfte. Top köftelerden. Bu da konserve zaten. Aynen, hatchet yangın yani balta. Aynen dediği balta balta aynı. Yangın baltası mı artık orasını bilemem. Yangın baltası mı oluyor? Ne baltası oluyor bilmiyorum. John John gene yazmış. Ne demiş? 72 level olacağım. 230 kill yaptım. Yine 10K RP verdi. Allah. Casus uçak geliyor.
Düşüyor. Hani ormancılar diyor ya. Aha da casus uçak bu arkadaşlar. I'ya basıyorum, casus uçağı lootlayabiliyorsunuz. Elektronik komponent veriyor bana. Bu elektronik komponent benim için önemli bir şey. M'ye basayım da. Şuraya bir gideyim. Silah sesi çıkaran balta. Ya aslında adamlar o kadar da uğraşmak istememişler. Yani o kadarını yaptık bari ona da o sesi gömelim demişler. Ellerinde de hazır şey varken silah sesi sound'u varsa onu ona yapıştırmışlar yani. John John da GTA'da yardırıyor arkadaşlar. Ben 50 level oldum. Adam 72 level oynuyor ya. Katil tayyar. Vallahi arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyunda kim var? Ben varım. Tamam. Bu lootları ben hemen bırakayım arkadaşlar. Farklı bir yere geçeceğim. Oo Özben hoş geldin. Hatta raflarda hiç yer yok. Buraya bırakayım abi. Şeyin sniper'ın şeyini buldum ya. Siz aklıma getirin. Neydi o sniper'ın adı? Mar 10. Yok, Mar 10 değil lan. Bir tane makinalı tüfek var ya. Onun adı neydi ya? Onu buldum yani. Onun şeyini buldum. Susturucusunu. Aa ben mermileri de attım lan. Niye mermiyi attım abi? Neyle ateş edeceğiz? Heh. First aid'i de alayım abi. Mokka alalım. Red Bull alalım. Yiyecek alalım. Tamam yeter. Kitle abi. Lock.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde base kurduğunuzda böyle rahat rahat açıp kapatamıyorsunuz. Böyle götünüze bakıyorsunuz, sağa sola bakıyorsunuz. Bayağı bir paranoyak oluyorsunuz yani. Adam var mı lan, çimde mi saklandı, bana base'de baskın mı yapacak falan diye. Ama şu an burada kimse olmadığı için rahat rahat yardırıyoruz. Taha demiş ki yuh 72 level mi? Ben 17 levelim, 10 saat oynamam var. Taha, John John uyumuyor dostum. Adam 2 günde 50 level olmuş bir adam. Yani o yüzden hatta şu an 100 level olması lazımdı. 100-150 falan. Ama bıraktı artık yani, böyle çok oynamıyor. Giriyor bir 4-5 saat oynuyor. Şimdi çıktık abi. Farklı şimdi şöyle yapacağım. Epoch farklı serverlara gireceğim. Farklı Epoch serverlarına. Configure'den geliyorum. Expansions'tan. Bronholm haritasını iptal ediyorum abi. Restart diyorum ve Epoch'la ilgili farklı haritalara giriyoruz arkadaşlar. Bir sürü araba ve heli buldun. Ne yaptın onları? Mert, onları bazılarını sattık. Bazılarını da işte bir tanesini şeye getirdik. Base'e getirdik. Sonra testere buldu arkadaş. Elektrikli testere, motorlu testere buldu. O testereyle ağaç kestik. Üst tarafı kapattık. Araçtaki itemleri içeriye taşıdık. Ondan sonra loot'a çıktık. Loot'a çıktıktan sonra eşyaları falan şey yaptık. İçeriye bıraktık tekrardan. Ondan sonra çıkış yaptık. Şimdi farklı serverlarda oynayacağız.